Cumhur İttifakı Edirne Belediye Başkan Adayı Belgin İba, seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Çalışmalar kapsamında ilk olarak Cumhur İttifakı Edirne Belediye Meclis Üyesi adayı Hasan Emer için düzenlediği programa katılarak kadınlarla bir araya gelen İba, Edirne'mizin geleceğine tüm hemşehrilerimle birlikte imza atacağız dedi. İba, daha sonra AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları M K Y K üyesi Derya Öztekin ve yirmi yedinci dönem AK Parti Diyarbakır Milletvekili Oya Eronat'la birlikte adliye çalışanlarını ziyaret etti. Ardından Talatpaşa Caddesi'ndeki esnafları ziyaret eden İba, esnaflara hayırlı işler dileyerek taleplerini not aldı. Daha sonra AK Parti İl Başkan Vekili Aydoğan Akıncı'yla Merkez İlçe Başkanı Engin Makak'ın başkanlığında gerçekleştirilen Merkez İlçe Haftalık Yönetim Kurulu toplantısına katılan İba, mahalle başkanlarının da katıldığı toplantının hayırlara vesile olmasını diledi. İba son olarak iki bin iki yılından bu yana faaliyet sürdüren Hoteat Edirne Gençlik ve Spor Kulübü'nü ziyaret ederek dernek başkanı Mehmet Grammeşin ve dernek üyeleriyle görüştü.